Merhaba. Sanayi üretimi Ocak ayında arındırılmamış olarak yıllık %7,5 büyüdü. Covid-19 tedbirlerine rağmen dayanıklı bir seyir izleyen üretim, Mart ayında başlayan kademeli normalleşmeden destek bulabilir. Tüketim harcamaları için öncü gösterge olan perakende satış hacim endeksi, Ocak ayında yıllık %0,4'lük sınırlı bir artış gösterirken, reel kredi kartı harcamaları tüketimin Şubat ve Mart'ın ilk haftasında güçlü olduğunu yansıttı. TÜİK iş gücü istatistiklerinde revizyona giderken mevsimsellikten arındırılmış işsizlik oranı Ocak ayında bir önceki aya göre 0,4 puan düşerek %12,2 oldu. İlk defa açıklanmaya başlayan ve resmi işsizler, zamana bağlı eksik istihdam ve potansiyel iş gücünün bütünleşik oranı olan atıl iş gücü oranı Ocak ayında bir önceki aya göre 0,7 puan yükselerek %29,1 oldu. Geçtiğimiz yılın Ocak ayında 2 milyar dolar açık veren cari denge bu Ocak'ta 1,9 milyar dolar açık verdi. Net turizm gelirleri zayıf bir görünüm sunmaya devam ederken altın ithalatındaki gerileme olumluydu. Merkez Bankası'nın beklenti anketinde tüm vadelerdeki enflasyon beklentilerinde yükseliş yaşandı. Yıl sonu enflasyon beklentisi %11,54'e yükselerek bankanın %9,4'lük tahmininden ayrıştı. Mart ayının ilk haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil yabancı para mevduatları 0,4 milyar dolar arttı. Aynı haftada hisse senedi, tahvil ve Eurobond kanalıyla ise toplam 0,1 milyar dolarlık yabancı fon çıkışı yaşandı. Cumhurbaşkanı yatırım, üretim, istihdam ve ihracat temelinde büyümeyi arttırmayı hedefleyen ekonomik reform paketini açıkladı. Reformlarda bireysel ve kamu tasarruflarını arttırıcı yöndeki maddeler dikkat çekerken ayrıca bankacılık sektöründe aktif kalitesinin iyileştirilmesinin amaçlanması olumluydu. Avrupa Merkez Bankası para politikası toplantısında faiz oranlarında ve varlık alım programlarında değişikliğe gitmedi. Ancak pandemi acil durum varlık alımları altında yapılan alımların önümüzdeki çeyrekte belirgin şekilde hızlanacağını açıkladı. Yıllık tüfe enflasyonu ABD ve Çin'de yükseldi. ABD'de Başkan Biden 1,9 trilyon dolarlık mali teşvik paketini imzaladı. Geçtiğimiz hafta Türk lirası dolar karşısında %0,4 değer kaybetti ve dolar TL 7.56'dan kapandı. 2 yıllık tahvil faizi haftalık 37 baz puan yükselerek %16,38, 10 yıllık tahvil faizi haftalık 29 baz puan yükselerek %14,15 oldu. BIST 100 endeksi haftalık %1 artarak 1557'den kapandı. Geçtiğimiz hafta 10 yıllık ABD tahvil faizi haftalık 6,9 baz puan yükselerek %1,63 oldu. Euro dolar paritesi haftalık %0,3 yükselerek 1.20'ye çıktı. S&P 500 haftalık %2,6 yükselerek 3943'ten kapandı. Yurt içinde Perşembe günü PPK kararı haftanın en önemli gündem maddesi olacak. Bizim tahminimiz ve piyasa beklentisi %17 seviyesinde olan politika faizinin 100 baz puan arttırılması yönünde.
Pazartesi günü merkezi yönetim bütçesi açıklanacak. 12 aylık bütçe açığının GSYH'ye oranla %4,3'ten %4,2'ye gerileyeceğini tahmin ediyoruz. Ayrıca hazine 4 ihale gerçekleştirecek. Yurt dışında Fed, İngiltere Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası'nın para politikası toplantıları takip edilecek. 3 bankanın da faiz oranlarında değişiklik yapması beklenmiyor. Yeni makroekonomik projeksiyonlarını açıklayacak olan Fed'in büyüme ve enflasyon tahminlerinde yukarı yönlü revizyon yapması bekleniyor. Ayrıca Fed'in uzun vadeli faiz tahminlerini de arttırma ihtimali bulunuyor. İngiltere Merkez Bankası'nın 895 milyar sterlin büyüklüğündeki varlık alım programında değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Ancak alımların hızının artabileceği yönünde sinyal verilebileceği değerlendiriliyor. Uyguladığı genişleyici para politikasının sürdürülebilirliğini değerlendiren Japonya Merkez Bankası sonuçları bu hafta kamuoyu ile paylaşabilir. Japonya Merkez Bankası'nın uzun vadeli faiz oranlarındaki dalgalanmada hangi seviyenin kabul edilebilir olduğuna dair bir yönlendirme yapması da beklentiler dahilinde. Yurt dışında açıklanacak diğer veriler ABD'de perakende satışlar ve Euro bölgesi ile Japonya'da tüfe enflasyonu olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.